Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere bir tanıtım videosuyla geldik. Gördüğünüz gibi bir tava tanıtacağız. Tavamızın markası Akdeniz Ametist Döküm Tava. Ben bunu A101'in online sitesinden satın aldım. Satın alırken bu markayı hiç bilmiyordum. Daha önce hiç kullanmadığım bir markaydı. Tereddütteydim açıkçası. Ama tavayı kullandıktan sonra bayağı beğendim ve sizlere de video çekmek istedim. Şöyle tavamız 26 santim. Derin bir tava ve yüzeyi oldukça kaygan olduğu için kesinlikle yapışma yapmıyor. Bu yüzden sürekli bunu kullanıyorum. Aldıktan sonra sürekli bunu kullanmak istiyorum. Kulbu oldukça güzel. Elinizi iyi kavruyor. Arkasını gösterebilir miyiz Duru'cum? Duru yardımcı olacak bize. Şöyle arkası kaygan biraz. Hani kayabilir. Bazı ocaklarda kayabilir ama ben elektrikli ocak kullandığım için sorun yaşamadım açıkçası. Evet, çevirelim Duru'cum. Şöyle yüzeyini daha yakından çekersem eğer fark edeceksiniz kaygan yapısını. Ne yaparsanız yapın yani yapışmıyor kesinlikle. Ben çok memnun kaldım. Almak isteyenler varsa şöyle setleri de varmış sanırım. Akdeniz bize bu kargo ile birlikte içerisinden çıktı bu. Şöyle zaten bir poşetiyle birlikte geldi. Şu an online sitesine baktım ben. Acaba yine satılıyor mu diye. Şu an stoklarda gözükmüyor ama eğer stoklarda görürseniz ve almak isterseniz ya da A101'den değil başka sitelerden Akdeniz Ametist Döküm Tava şeklinde yazarsanız görebilirsiniz. Almayı düşünenlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar videolarımız devam edecek yine.
Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı ve yorumlara da yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.